BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz geçtiğimiz haftalarda yaşanan sıkıntılardan dolayı arkadaşlar. Bayramdan sonra neler olacak, neler bitecek bunu konuşacağız. Öncelikle tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ondan sonra Borsa İstanbul'a geldiğimiz zaman arkadaşlar son bir haftada bist yüze buradan bakalım hemen. Geçtiğimiz hafta çok sıkıntılar çekmiştik arkadaşlar. bist yüze baktığımız zaman bir haftada arkadaşlar yüzde altı nokta seksenle kapattı. Ondan önceki hafta arkadaşlar Sayın Ekrem İmamoğlu'nun içeriye girmesi vardı. Diploma tutuklanmasıydı. Bunlarla bunlarla uğraşırken arkadaşlar buraya kadar düştük. Şimdilik bist yüze baktığımız zaman arkadaşlar şu anlık yani son cuma günü kapanışta arkadaşlar dokuz bin dört yüzlere kadar düştüğünü gördük. dokuz bin dört yüzlerden bir tepki alarak arkadaşlar oradan dokuz bin altı yüz elli dokuzlara kadar çıktı. Burada sizlere anlatmak istediğim şeyler var arkadaşlar. Burada bir topun yukarıdan sıçramasını düşünün ve yerde sekerek sekerek yavaşladığını düşünün. Öyle bir top düşünün arkadaşlar. Burada benim daha çok sizlerde tavsiyem nakitteyseniz biraz nakitte kalmanız, biraz hissedeyseniz eğer hissede kalmanız, neydeyseniz arkadaşlar pozisyonunuz neyse eğer orada biraz daha dinlenmeniz, biraz daha sabırlı olmanız. Çünkü şu anlık baktığımızda piyasa daha tam oturmuş değil, tam oturduğu zaman arkadaşlar çok farklı şeyler konuşacağız zaten. Yani bundan iki hafta önce yani bu Sayın Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu'nun olayları çıkmadan önce biz on iki bin, on bin iki yüzler pardon on bin iki yüzler on bin iki yüz için bir ay iki ay uğraştık arkadaşlar on bin iki yüzün üstüne atabilmek için, ama on bin iki yüzün üstünden inmemiz yarım saatimiz bile almadı arkadaşlar. Dediğim gibi şu anlık çok piyasanın volatil olduğu bir zamandayız. Yaklaşık bir buçuk trilyon kadar bir paranın yok olduğunu biliyoruz borsada. Onun yanından tahvil faizlerine geldiğimiz zaman buradan Bloomberg üzerinden yüzde kırk altı nokta yirmi beşlere kadar düştüğünü gördük. Yani ben sadece burayı alacak olursam arkadaşlar, bakın burada yirmi beş Mart'ta arkadaşlar faiz oranları yüzde kırk üç iken arkadaşlar sadece bir gün sonrasında yüzde kırk dörde çıkıyor. Ondan sonra yüzde kırk beş, ondan sonra arkadaşlar yüzde kırk altı nokta yirmi beşlere çıkıyor. Politika faiz yükseltilmedi ama normalde baktığımız zaman arkadaşlar devletlerin bankalara verdiği faiz yüzde kırk altı, yüzde kırk altıya yükseldi arkadaşlar. Burada bir önlem alındı. Dolar üzerinden bir önlem alındı. Onun haricinde baktığımız zaman arkadaşlar ben burada sürekli söylediklerim şeyler var. Sürekli aynı şeyleri tekrar ediyoruz ama bist yüze baktığımız zaman şu anlık bir dalgalanmaların sonucu, bir volatilitenin sonucu, bir olayların, siyasi olayların sonucunda arkadaşlar biz buraya kadar geldik. Tekrar söylüyorum, bir top olarak düşünün arkadaşlar. Topu yüksekten bıraktığınız zaman top sekerek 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 yavaşlar. En sonu tabanına düşer arkadaşlar. Burada Borsa İstanbul'da aynı şekilde düşünün. Daha dalga, Topun sekmesi devam ediyor. Yüksekten bıraktık. İlk gün darbeyi yedik ama oradan topun sek- sekmesi halen devam ediyor. Devam ettiğini düşünüyorum. Halen siyasi olayların devam ettiğini düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen günlerde arkadaşlar piyasa buna alıştığı zaman daha farklı şeyler konuşacağız. Çünkü piyasa alıştıktan sonra arkadaşlar artık biz inanacağız ki bir taban oluştuğunu, artık bundan sonra yönümüz tekrar yukarı olacağını. Tabii ki biz ben her zaman olduğu gibi iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinden sonra daha farklı şeyler konuşacağımızı düşünüyorum. İkinci çeyreğinden sonra yani ben hep söylediğim bir yer vardı. dokuz bin sekiz yüz ile on bin iki yüzün arasında bir bant vardı arkadaşlar. Hatta dokuz bin altı yüz ile on bin iki yüzün arasında bir bant vardı. Orayı ben alım için fırsat diyordum. O fırsatı tekrar verdi. Tekrardan o fırsatı alım için fırsat verdi. Buna tamamen inanıyorum. Ama şu anlık baktığımızda tekrar söyleyeyim, o topun sekmesine biraz bakmamız lazım. Biraz görmemiz lazım arkadaşlar. Şimdilik Borsa İstanbul'un endeksinde teknik olarak baktıktan sonra arkadaşlar hisselere geçeceğim. Borsada yatırımcılar ne yapmalı bunları konuşacağız. Şimdilik baktığım gibi bir iki yüz otuz üç günlük ortalama var arkadaşlar. dokuz bin beş yüz seksen birden geçiyor. Onun üstünde kapatmamız güzeldi. Çünkü baktığımız zaman onun üstünde bir bir gün, iki gün, hatta iki gün altında kaldık. Ondan sonra tekrardan üstüne çıktık zaten. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar burada olayların geliştiği günler zaten. Buradaki gap'i büyük ihtimalle yine kapatmamız uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü baktığım zaman tekrardan arkadaşlar on bin dört yüz ile pardon on bin yedi yüz ile arkadaşlar bir on bin dört yüz arasında bir gap oluştuğunu gördük. Şu anlık dediğim gibi iki yüz otuz üç günlük ortalama önemli olacak. iki yüz otuz üç, otuz üç günlük ortalamayı takip edeceğiz. Bunun üstünde kaldıktan sonra arkadaşlar dokuz bin sekiz yüz, bu bana göre bir şey arkadaşlar. Bana göre bir teknik analiz, benim yorumumdur. dokuz günlük dokuz bin sekiz yüzlerde bir direnç yerimiz, bir direnç çizgimiz var arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar birçok defa denendiğini gördük. Ondan sonra zaten yüz günlük, elli günlük, iki yüz günlük ortalamalar geliyor. Ortalamaların da üstüne attıktan sonra arkadaşlar tekrardan on bin iki yüzleri konuşacağız. on bin iki yüz diğeri gibi arkadaşlar, yani bir önceki on bin iki yüzü sürekli sürekli denediğimiz gibi de, yani buralar gibi değil. Buralar gibi olmayacak. on bin iki yüz daha da farklı, daha da hızlı bir şekilde geçebilecek inanıyorum. Çünkü Borsa İstanbul'daki şirketler, önemli şirketler iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinden sonra daha pozitif, daha olumlu bilançolar getireceğini öngörüyorum. Yani böyle düşündüğümden dolayı iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinden sonra daha da farklı şeyler konuşacağız. Şimdilik on bin iki yüzü dediğim gibi daha da hızlı geçeceğiz. Ama bu durumda arkadaşlar şu anlık bu durumda dokuz bin sekiz yüzün üstüne atabilirsek arkadaşlar, orada bir gün veya iki gün kalabilirsek ondan sonra tekrardan bir alım için fırsat oluşturacağını düşünüyorum ve orada da bir alım için yer olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Burada Yatırımcılar hangi hisseleri almalı, hangi hisselere bakmalı derseniz arkadaşlar, tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Biz sadece burada size birkaç sektör, birkaç hisseyi önermek istiyorum. Ucuzlamış hisseleri arkadaşlar. Tabii ki bunları siz kendiniz yatırımcı sunumlarını, faaliyet raporlarını, analiz raporlarını bunları tek tek okumanızı tavsiye ederim. Böyle direkt gidip ben söyledim diye bir hisse almayın lütfen. Şimdilik bist yüzün arkadaşlar ben daha çok burada endeks üstünde ağırlığı olan daha çok şirketleri ön planda tutuyorum. Türk Hava Yolları bunların birincisi olarak geliyor. İkincisine baktığımız zaman Tüpraş'ta arkadaşlar bir gelişme olacağını, bir yükseliş potansiyeli öngörüyorum. Onun yanından bankalar arkadaşlar, bankalar baktığımız zaman çok büyük bir şekilde bir düşüşlük oldu. Burada ben size bankalarda açtığım zaman daha net göreceksiniz arkadaşlar. Ortalama bankalara baktığımız zaman son bir ayda arkadaşlar yüzde on altı düşmüş. Yani son bir zaten son Ekrem İmamoğlu'nun olayından sonra yüzde yirmi altı olarak bir düşüş sağladı. Şu anlık bankalara geldiğimiz zaman yüzde on altı düşmüş. Hatta bunu teknikte de gösterebilirim hatta. Bakın arkadaşlar buradan büyük bir düşüş var. Bunu hatta buradan ölçebiliriz. Sizler için ölçüm böyle. Şu anlık durumunu alayım. yüzde yirmi dörtlük olarak bir düşüş var arkadaşlar. yüzde yirmi dörtlük bir düşüş var. Bankalar bu durumda biraz daha ucuzladı. Bu geçen yılın iki bin yirmi dörtte olduğu gibi değil. Sadece bankalar olarak ilerleyemeyeceğiz ama bankalarda gitmeyecek diye bir şey yok. Bankalarda gidecek ama geçen yıl iki bin yirmi dörtte olduğu gibi bankaların daha fazla gittiği, sadece bankaların gittiği bir yıl olmayacak arkadaşlar. Burada endeks üstünde ağırlığı olan diğer şirketler de gidecek. Bunun, bunun için endeks üzerinde ağırlığı olan sektöründe lider olan şirketlerinizi daha çok takip etmek, daha çok oralara bakmak isterim. Yan tahtalara geldiğimiz zaman, bist yüzün dışındaki yan tahtalara geldiğimiz zaman orada daha çok çalışmanız, daha çok ılımlı şirketler bulmanız, daha çok düzgün iyi şirketler bulmamız daha da zor olacaktır ve baktığımız zaman oralarda daha iyi getiriler sağlayabilirsiniz ama dediğim gibi oralarda biraz daha yorulmanız, biraz da çaba sarf etmeniz lazım olduğunu düşünüyorum. Şimdi Türk Hava Yolları dedik, bankalar dedik, Tüpraş dedik arkadaşlar, Telekomünikasyonda orada Turkcell ve Telekom'u seçebilirsiniz. Daha çok defansif hisse istiyorsanız Bimaş ve Migros seçebilirsiniz. Burada Ford'a baktığımız gibi halen bakın burada aslanlar gibi duruyor. bin T L'nin üstüne düştüğü anda direkt üstüne çıkıyor. Türk Hava Yolları ve Pegasus sorusu çok fazla geliyor bana. Ben bu iki şirketin arasında yani Türk Hava Yolları'nı daha çok beğeniyorum. Pegasus W'de biraz daha fazla yüksek olduğu için ama iniş çıkışlar daha da ağır, fazla fazla hızlılaşıyor. Ama Türk Hava Yolları'nda bu daha çok ağır ağır bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yani onun yanına baktığımız zaman Enka İnşaat var, tabi havalimanları var arkadaşlar. Bunlara bakabilirsiniz. Sasa'ya geldiğimiz zaman Sasa'da bir şeylerin düzeldiğini görüyoruz ama Sasa'da bir şeylere, bir haber kaynağına ihtiyaç olduğunu her zaman söylemeye çalışıyorum. Sasa'da ben Bir videom var arkadaşlar. yüzde yedi yüzlük bir dolar bazında getiri olduğuna dair bir videom var. Orada ben yatırımlarından bahsettim. Büyük yatırımları olduğunu konuştum ve onların halen arkasındayım. Ama Sasa'da şu anlık ilerlemesi için bir haber kaynağına, daha kısa ve orta vadeli olarak söylüyorum, bir haber kaynağına ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Uzun vadede Sasa'da ben bu uzun vadeyi yani böyle iki yıllık üç yıllık olarak düşünmeyin. Bu uzun vade ortalama on ve on yıl üstü gibi düşünebilirsiniz. on yıl ve üstü gibi olarak düşünebilirsiniz. Çünkü yatırımları büyük yatırımlar, iki bin otuz beşe kadar sürecek yatırımlar. Bu yatırımları daha da iyi olması için arkadaşlar, yani daha da kendisine gelmesi için şu anlık kısa ve orta vadede bir haber kaynağına ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Onun yanından baktığımız zaman gıda ve içecek arkadaşlar. Burada Ülker'i koyabilirsiniz, Coca-Cola'yı koyabilirsiniz, Anadolu Efes'i koyabilirsiniz. Bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Siz kendi tercihinizi bu şirketler arasında değerlendirebilirsiniz. Ne demiştik? Bankalar, ulaştırma, gıda ve içecek, bu üç sektör iki bin yirmi beşte biraz daha önden gidebileceğini düşünüyorum ve öyle de öngörüyorum. Onun yanından tekrar söyleyeyim, yaz mevsimi geldiğinden dolayı gıda ve içeceklere biraz daha algı olduğundan dolayı, yani daha çok Borsa İstanbul'da algılarla işler yaptığımız için daha çok algı olduğundan dolayı o tarafı bazı yatırımcılar kayacağını düşünüyorum. Bu söylediklerim kısa ve orta vadeli için arkadaşlar. Uzun vadeli şirketler için daha da detaylı bir video çekmek isterim. Şu anlık söylediklerim böyle. Sigortalara geldiğimiz zaman sigortalarda ben iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde de güzel bilançoları getireceğine inanıyorum. Güzel bilançolar yansıtacağına inanıyorum. iki bin yirmi beşte de aynı şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. iki bin yirmi dörde göre biraz daha yavaş ilerleyecek, biraz daha defansif olarak ilerleyecek arkadaşlar. Onun yanı sıra burada ben sadece bist yüzü seçmek istiyorum. Son bir haftada neler oldu? Gelin bunlara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın, Miatek burada birinci sırada son bir haftada yüzde yirmi beşlik bir getiriye sahip. Alarko var burada yüzde yirmi beşlik bir getiriye sahip. Kozal var yüzde yirmi üçlük. Koza A var yüzde yirmilik. Astor var yüzde on dokuzluk arkadaşlar bir getiriye sahip. Onun yanında Şekerbank var burada yüzde on dokuz. Arotech var arkadaşlar yüzde on sekiz. Reeder var yüzde on sekiz. Biraz önce anlattıklarımın Doğal'a bakabilirsiniz. Doğan Şirketler Grubu Holding arkadaşlar. Bunun için ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. En yakın zamanda da çekeceğim inşallah. Burada yani burada ben hatta açayım ufak bir göstereyim sizlere. Şimdi şirketin piyasa değeri arkadaşlar şu anlık kırk bir milyar T L. Şirketin piyasa değeri kırk bir milyar T L. Şirketin cebinde hiçbir şekilde borcu hiçbir şekilde yokken nakdi yirmi iki milyar T L arkadaşlar. Yani gidip bir, nasıl söyleyeyim, bir mağazadan bir ceket aldığınızı düşünün veya bir pantolon aldığını düşünün. kırk T L malın ücretini ödediniz, cebinde yirmi iki T L çıktı.
Yani böyle bir şirketin bu, bu hallerde arkadaşlar, böyle bir şirketin bu durumdayken neler olacağını siz düşünün artık. Yani öyle söyleyeyim sizlere. Bu şirketlerin daha çok raporlarını okumanızı, daha çok böyle şirketlere bakmanızı, yan tahtalardan çok, spek tahtalardan çok daha çok böyle tahtalara bakmanızı. Çünkü benim bir YouTube'da abone sayım var. İşte biraz kitlem var. Elimden geldikçe video çekmeye çalışıyorum. Elimden geldikçe yardımcı olmaya çalışıyorum. O kitleye baktığım zaman daha çok düşük sermayeli, işte burada daha çok spek hisseleri, daha çok işte nasıl söyleyeyim çok hızlı yükselen, çok hızlı düşen tahtacısı olan hisseler beğeniliyor. Orada daha çok onun için o videoları sürekli çekmeye çalışıyorum. Yani burada benim anlatmak istediğim bu ta-, bu hisseler, bu tahtalar dururken yani gidip onlarda siz yormayın, zamanınızı borca, boşuna harcamayın arkadaşlar. Yani hisselerde Tekfen son zamanlarda çok iyiydi, Çelebi çok iyiydi. Yani bu tür hisselere yönelmenizi her zaman tavsiye ediyorum. Her zaman yani bu tür yan tahtalardan daha çok buralarda kalmanızı daha çok tavsiye ediyorum. Yani burada ben şirket isimleri verirken bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bu şirketlere yönelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Diğer şirketlerde daha çok zorlanacağınızı düşünüyorum. Şimdi burada daha çok burada isterseniz endekslere geçelim. Ondan sonra gelecek hafta neler var neler yok onları konuşuruz. Son bir haftada baktığımız zaman bist otuz arkadaşlar yüzde altı nokta yetmiş dokuz yükselmiş. Holdingler yüzde sekiz nokta kırk dokuz yükselmiş. İletişim yüzde dokuz nokta yirmi yedi yükselmiş. Sürdüre, sürdürülebilirlik arkadaşlar yüzde yirmi beş olan bir endeks var burada. yüzde beş nokta doksan yedi yükselmiş. Likidite banka var yüzde iki nokta kırk sekiz yükselmiş. Onun haricinde madencilik var. En çok yükselen arkadaşlar. Factoring, finansal factoring var arkadaşlar. yüzde on beş, madencilik yüzde yirmi beş, bilişim yüzde on bir. Yani bu madenciliğin de yükselmesine büyük sebeplerinden biri altının bu, bu kadar oynanmasından dolayıdır arkadaşlar. Halka arz endeksimiz var yüzde dokuz nokta elli dört, ticaret endeksi var yüzde dokuz nokta seksen altı, ulaştırma var yüzde dokuz nokta otuz üç, iletişim var yüzde dokuz nokta yirmi yedi, kağıt var yüzde dokuz nokta dokuz olarak bir yükselme sağlamış arkadaşlar. En çok düşenlere baktığım zaman düşen yok, daha doğrusu bu hafta hiç düşenimiz yok. Geçen hafta oranla daha iyiyiz ama bu hafta baktığımız zaman hiç oran, hiç, hiç olarak düşenimiz yok arkadaşlar. Full pozitif yazmış endeksler tarafında. Full pozitif yani. Baktığımız zaman en düşük en düşük yükselen arkadaşlar aracı kurumlar olmuş. Son gün dokuz nokta doksan birlik bir düşüş sağlamış. Baktığımız zaman son gün arkadaşlar işte geçtiğimiz bir hafta boyunca bir nokta yirmi olarak bir pozitif yazmış. Sigorta bir nokta doksan dört, bankalar iki nokta sıfır üç, yatırım ortaklığı üç nokta sıfır sekiz olarak bir yükseliş sağlamış. Şimdi burada birçok şeyi anlatmak istedim. Birçok şeyi sizlere derlemek istedim arkadaşlar. Dediğim gibi şu anlık Durumumuz bunlardan ibaret olduğunu düşünüyorum. Bugün günlerden otuz bir Mart arkadaşlar. Ramazan bayramı biz zaten kapalı bugün. Yani baktığımız zaman bir Nisan'a Ramazan bayramı yine kapalı olacak. Baktığımız zaman A B D'de P M I'ler gelecek arkadaşlar. Onun haricinde iki Nisan iki Nisan'da imalat P M I gelecek, bizim için gelecek arkadaşlar Türkiye'de. Onun haricinde üç Nisan'da enflasyon bekleyeceğiz. Enflasyon çok önemli olacak. Ya bu biraz daha işler oturursa, videonun başında söylediğim gibi o top sekmeye devam ederse, eğer buraya kadar bir sabitlenirse enflasyon, bizim bu yandan işimiz devam edecek. İşte Tofaş'ın, Ford'un bir temettü ödemesi var arkadaşlar. İşte A B D'de de dört Nisan'da işsizlik oranı, tarım dışı istihdam falan gelecek arkadaşlar. Bu haftayı da böyle bitireceğiz. Şu anlık sizlere tekrardan anlatmam gerekirse arkadaşlar, bazı şeyleri tekrardan altını çizecek olursam neyin altını çizerim. Şimdi iki bin yirmi beşte ulaştırma dedik, gıda ve içecek dedik, sigortalar ve parakendeler biraz da defansif olacak dedik arkadaşlar. Onun haricinde telekomünikasyon var. Orada da biraz bakmanızı tercih edeceğimi söyledim. Suriye ve Ukrayna savaşı arkadaşlar, bunun için ayrı bir video kesinlikle yayınlayacağım. Bu hangi hisselere yarar, hangilerine yaramaz. Bunu kesinlikle yar-, yayınlayacağım. Bunun için ayrı bir video çekeceğim. Onun haricinde dedim ki endeks üstü ağırlığı olan fazla hisselere bakmanızı tercih ederim. Çünkü burada sadece bankalar gitmeyeceğini söylemiştim. Diğer endeks üstünde ağırlığı olan hisseler de gidecektir. iki bin yirmi beşte böyle bir yola çıkılacaktır. Diğer yandan teknik tarafını söyledim arkadaşlar. Diğer yandan hisseleri söyledim. Bunlara böyle böyle derledim arkadaşlar geçtiğimiz haftayı ve bayramı böyle kapatmak isterim. Diğer videolarımda yarın veya öbürsü gün çekeceğimdir büyük ihtimalle. Şimdilik istediğiniz bir video olursa, istediğiniz bir konuda yardımcı olmam gerekirse bana videonun altında yorumlarda yazabilirsiniz. Her şekilde sizlere ulaşabilirim. Her şekilde yardım etmeye çalışırım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.